seccaden kumlardı. Devirlerden, diyarlardan gelip göklerde buluşan ezanların vardı. Mescit mümin, minber mümin, taşardı kubbelerden tekbir, dolardı kubbelere amin. Ve mübarek geceler dualarımız geri gelmeyen dualardı. Geceler ki pırıl pırıl kandillerin yanardı. Kapına gelenler ya Muhammed uzaktan yakından mümin döndüler kapından. Besmele ekmeğimizin bereketiydi. İki dünyada aziz ümmet Muhammed ümmetiydi konsun yine pervazlara güvercinler. Huu, hu hu'lara karışsın aminler. Mübarek akşamdır. Gelin ey fatihalar, yasinler. Şimdi seni ananlar anıyor ağlar gibi. Ey yetimler yetimi. Ey garipler garibi. Düşkünlerin kara dıydın. Yoksulların sahibi. Nerede kaldın ey Resul? Nerede kaldın ey Nebi? Günler ne günlerdi ya Muhammed? Çağlar ne çağlardı? Daha dünyaya gelmeden müminlerin vardı. Ve bir gün ki gaflet çöller kadardı. Halime'nin kucağında Abdullah'ın yetimi Amine'nin emaneti ağlardım. Hatice'nin goncası Ayşe'nin gülüydün. Ümmetin göz bebeği göklerin resulüydün. Elçi geldin, elçiler gönderdin. Ruhunu Allah'a elini ümmetine verdin. Beşiğin, yurdun, yuvan, Mekke'de bunalırsan Medine'ye göçerdin. Biz bu dünyadan nereye göçelim ya Muhammed? Yeryüzünde riya, inkar, hıyanet altın dilini yaşıyor. Diller, sayfalar, satırlar, Ebu Leheb öldü diyorlar. Ebu Leheb ölmedi ya Muhammed. Ebu Cehil kıtalar dolaşıyor. Neler duydu şu dünyada mevlidine hayran kulaklarımız. Ne atlar ezberledi ey nebi. Adına alışkın dudaklarımız. Artık yolunu bilmiyor. Artık yolunu unuttu ayaklarımız Kabe'ni siyahlar yakışmamıştı Ya Muhammed bugünkü kadar Haset gururla savaşta Gurur kaftığında delebeği Onu da yaralarlar kanadından Gelse bir şefkat meleği İyiliğin türbesinde Türbedar oldu iyi Vicdanları sakat çıkmadan yarına iyilikler getir, güzellikler getir Adem oğullarına. Şu gördüğün duvarlar ki kimi Taif'tir, kimi Hayber'dir. Fethedemedik ya Muhammed senelerdir. Ne doğruluk ne doğru, ne iyilik ne iyi. Bahçende en güzel dal unuttu yemiş vermeyi. Günahın kursağında haramların peteği. Bayram yaptı yabanlar. Semaveyi boşaltıp saveyi dolduranlar. Atını hendeklerden bir atlayışta aşırdı aşıranlar. Ağlasın yesrip, Ağlasın selmanlar Gözleri perdeleyen toprak Yüzlere serptiğin topraksı Yere dökülmeyeceksin ey nebi Yabanların gözünde kalacaksın Komsun yine pervazlara güvercinler Hu hu'lara karışsın aminler Mübarek akşamdır gelin ey fatihalar, yasinler. Ne oldu ey bulut, gölgelediğin başlar. Hatırında mı ey yol, bir aziz yolcuyla aşarak dağlar taşlar. Kafile kafile, kervan kervan, şimale giden yoldaşlar. Uçsuz bucaksız çöllerde yine izler gelenlerin yollar gideceklerindir. Şu tekbir getiren mağara örümceklerin değil peygamberlerindir, meleklerindir. Örümcek ne havada, ne suda, ne yerdeydi. Hakkı göremeyen gözler değdi. Şu kuytu cinlerin mi? Perilerin yurdu mu? Şu yuva ki bilinmez. Kuşları hüt hüt müdür? Güvercin mi? Kumru mu? Kuşlarını bir sabah Medine'ye uçurdu mu? Ey abvada yatan ölü! Bahçende açtı mı dünyanın en güzel gülü? Hatıran uyusun çöllerin ılık kumlarıyla örtülü. Dinleyene hala çöller ses verir. Ya ley susar, uğultular gelir. Mersi'yi okur Uhud, de söyler Bedir. Sen de bir hat günü, başta Muhammed Yanında Ebu Bekir, Gidenlerin yüz bin olup dönüşünü destan yap ey şehir. Ebu Bekir'de nur, Osman'da nurlar, Kureyşluları karşılarında meydan okuyan bir Ömer bulurlar. Ali'nin önünde kapılar açılır, Ali'nin önünde eğilir surlar, Bedir'de, Uhud'da, Hayberde hakkın yiğitleri şehit olurlar. Bir mutlu gündeki ölüm tatlıydı. Yerde kalmazdı ruh, kanatlıydı. Konsun yine pervazlara güvercinler. Hu hu'lara karışsın aminler. Mübarek akşamdır. Gelin ey fatihalar, yasinler. Vicdanlar sakat çıkmadan, ya Muhammed yarına, iyiliklerle gel, güzelliklerle gel, Adem oğullarına. Yüreklerden taşsın yine imanlar, ıtri bestelesin tekbirini, evliya okusun Kur'anlar. Ve Kur'an'ı göz nuruyla çoğaltsın Kayışzade Osmanlar Natını Galip yazsın Mevlidini Süleymanlar Sütunları Kemerleri Kubbeleri Geri gelsin Sinanlar Çarpılsın hakikat niyetine cenaze namazı kıldıranlar Gel Ey Muhammed Bahardır Dudaklar ardında saklı Aminlerimiz vardır Haçdan döner gibi gel Miraçtan iner gibi gel Bekliyoruz yıllardır Bulutlar kanat Rüzgar kanat Hızır kanat Cibril kanat, Nisan kanat, Bahar kanat, Ayetlerini ezber bilen yapraklar kanat, Açılsın göklerin kapıları, Açılsın perdeler kat kat, Çöllere dökülsün yıldızlar, Dizilsin yollarına, Dizilsin yollarına yetimler, günahsızlar çöl gecelerinden yanık türküler yapan kızlar, sancağını saçlarıyla dokusun. Bilali Habeşi sustuysa, ezanlarını Davut okusun. Konsun yine pervazlara güvercinler, huhulara karışsın aminler. Mübarek akşamdır, gelin. Ey Fatihalar, Yasinler